F C Mobile'da ana hesapta gen rekoru kırmaya çalışıyoruz. Güncel olarak yüz on iki geniz. Bakalım Aqua ve Inferno etkinliğiyle bunu başarabilecek miyiz? Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. İyi seyirler. Hocam tekrardan geldik ana hesapta gen yükseltme falan filan falan. Gördüğünüz gibi kadronun hepsi yüz altılardan oluşuyor desem vallahi yanılmam. Burada yedeklerimiz var. Normalde bunları verip fişmiş alacaktım ama yattı bu sefer. Tots kalktı falan filan. Geldik Aqua Inferno'ya, yedi tane biletimiz var. İlerleyeceğiz buradan. Antrenman aktarımı puanı. Bir tane Mascherano. Alttan hocam yüz üç yüz dokuzu açacağız. yüz üç yüz dokuz baba yapıştır. Bu arada like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bir de yorumlara da yapıştırırsınız siz bir şeyler. Bunları yaparsanız YouTube baba daha fazla öneriyor. Daha fazla insanın karşısına çıkmış oluyoruz. Yapıştırdım. Hesap nokta com babadan da açıklamadan gidip üye olun. Arjantin sol orta, Santrafor, Lazio kim bu? yüz dört Castellanos. Tanımıyorum seni lavuk. Videomuzu ufacık bölüyorum. Ucuza ve güvenilir bir şekilde F C Mobile Points'lerinizi almak için F C Mobile Silver'ları da buradan alabilirsiniz. Açıklamaya bıraktığım referans linkimden hesap nokta com nokta tr'ye gelip öncelikle üye oluyorsunuz. Ondan sonra F C Mobile Points'lerinizi burada gördüğünüz gibi indirimli bir şekilde alabiliyorsunuz. Sadece F C Mobile Points değil ve dahi birçok oyunda indirimli bir şekilde dilediğiniz gibi alışveriş yapabilirsiniz. Bize sponsor oldukları için hesap nokta com nokta tr'ye teşekkür ediyor ve videomuza geçiyoruz. İki bileti de buraya vereceğiz. yüz bir yüz dokuz. Bu da normal yüz bir yüz dokuz. Yapıştırdık. Walkout oldu hocam. Fil dişi sahilleri sol orta Aber'den. Bu iyi değil ya, yüz iki. Yok bu fil dişi sahil değil la. Bu İrlandalı, pardon. Bütün İrlanda halkından özür dilerim.
Şu dilimi.
yüz bir yüz dokuz Pele çok güzel baktı ama Cannavaro'yu da severiz be. Geldi. Bu geldi. İtalya. M O Monza. Maldini var. Yok. Salladım, Maldini oğlu vardı ya bir.
Kerimcan Durmaz ne yapıyor ya?
Geldik liglere, ödüller var burada hocam. otuz altıya kadar alıyoruz. Yapıştırdık baba. Ne çıkarsa bahtımıza. Yüz dört. Sağ kanat Arjantin sağ Juventus. Kim lan bu? yüz beş Gonzalez. yüz üç Darling. Yani takas için düşünülür. dört bin cevher de beni bir cezbetmedi değil. Şimdi bunları koysak ne veriyor bize? Totalde seksen. yüz elli tırt hocam. Günlük bonus takas var. Bu takaslarda çok işimiz var. Tots oyuncularını burada değerlendirmiş olacağız. Bunlar geldi. yüz altı Castells buradan verilecek. Yapıştırdık. Ne çıkarsa bahtımız, artık yüksek bir şey vermezse söveceğim. Arjantin sağ orta River Plate yüz dört. Tipe bak. Tipe bak, hayır yok. Orkun Kökçü'yü vereceğiz buradan. Çıkar bir şeyler, yoksa vuracağım masaya artık el yumruğu falan filanı. Arjantin Santrafor Real Betis yüz üç Avila. Bu kim oğlum? Bunların kim olduğunu bilenler varsa bana ulaştırsınlar. Geldik burada lavuk. Çok affedersiniz, özür dileyerek söylüyorum. Lavuklar burada var. Bunları bir verelim. Lavuinyo'ları bir verelim buradan. altı bin buradan alıp çıkalım. Bir de on sekiz bin elmas da var. Yani bunu da unutmayın hocam. Her seferinde biraz daha fazla elmas toplayıp video çekmeye çalışıyoruz hocam. Bunu da göz ardı etmeyin. yüz beş yüz sekiz. Seni açacağım oğlum. Şimdi tekrar gelelim. Bunları bir verelim hele. Bakalım ne oluyor. Ne bitiyor.
doksan, bunları da versek yüz, yüz yetmiş beş uymaz bize. Gelip bunları vereceğiz. üç bin buradan alalım. on bin var burada. Diyor ki bunu satın al ve dördünün arasından seçim elde et. Ne veriyor bu bize? Ayrıntılı bilgi. Aqua Inferno parçası elli ile üç yüz. Bilmiyorum ya. Sen bize ver geç işte. Ben anlamam böyle işlerden.
Siz koymak istemez misiniz?
Oo, satılamaz. elli parça alıp çıkacağız yani. Bundan karlısı olabilir mi? Sanmıyorum. Şimdi geldik üç binlik pakete yapıştırıyoruz. Dedik ki bütün ümidimiz sizsiniz. Yapıştırdım hocam. İtalya, soğuk bir rüzgar İtalya. M O O Roma. yüz beş Pellegrini. üç yedi yüz elliden Premier Lig şampiyonu Liverpool. Baba oynatacağım oyuncu ver, başka bir şey istemiyorum. Sonra bir zora da sokma bak. Çıktım, direkt çıktım. yüz dört Salah. Çık geç yani. yüz dördü ne oynatacağım? Buradan Tots gelmiyorsa çok da bir şey beklememek lazım. Çık yüz üç Szoboszlai. Bugün ikinci kez bu çıktı Szoboszlai. Yeni bir hesap kasıyorum, orada da var bu adam. Bırakmadı peşimizi yani. Napoli var. Napoli'ye bir salça olalım. Buradan Tots verse yeter en azından. Ya da bilmiyorum, ver bir şeyler be. Bilmiyorum bu ne. Geçtim Lobotka. Bir tane daha açacağım be. McTominay falan filan çok güzel gider çıtırında. Kvaratskhelia. yüz üç Kvaratskhelia. Hiç ihtiyacım yok. Bir boka yaramıyor gerçekten. Hocam bunları da verdik. yüz on da buradan verilsin. seksen milyonu her zaman denedik. Bugün de deneyelim. Denemekten zarar gelir mi bilmiyorum ama gelmez gibi. Amerika M D O yüz dört bir şey, yüz dört bir şey. Musa'mış. yüz dört verdi. yirmi iki milyon, bunlardan da deneyelim. Yapacak bir şey yok be. Ver walkout'u alıp gidelim. Ver Arjantin. Santrafor yüz iki. Bir daha açacağız. Son. Son paket. Walkout ver bir şey artık. Arjantin verme. yüz dört Castellanos. Koyalım buradan. otuzu da buradan alalım. Hocam yüz iki ile yüz dört arasında niye parça farkı yok? Şimdi iki yüz altmış beş tane bu fişten var. Baba üç yüze ne alabiliriz diye bir bakıyorum ya buraya. Hani üç yüze ne alınır? Brandt'ı alıp oynatabiliyor muyuz? Brandt'ı alsak Petit yüz altıya M O O'ya çekeriz. yüz yedi buraya gelmiş olur. Denenebilir hocam. Bakılır, görülür. Hocam şimdi baya bir Mascherano'muz var. Ne yapıyoruz biliyor musunuz? yüzde doksanla denemiyoruz tabi. Öyle bir mallık yapamam. Efendi efendi buradan Mascherano'muzu alalım. İlkini yapıştırdım aldım. Szoboszlai denilen işe yaramaz lavuğu gönderdik buraya. Gözler Kvaratskhelia'da. Yapıştırdık, ikiyi de aldık. Şimdi diyeceksin ki niye bu kadar Mascherano'yu harcadın? Bilmiyorum. Hani bilsem yapar mıyım bilmiyorum. Hocam ufacık bölüyorum. on bine buradan iki buçuk cevher aldık. iki buçuk K diyelim biz ona. yüz iki yüz dokuz da buradan alalım. Hani bir ümittir derler ya, işte o ümitlerdeyiz şu an. İsveç, Red Bull geçtim, yüz iki Forsberg. Hocam buradan da alalım. iki buçuk da buradan, unutsam gitmişti. Bir de buradan da üçte bunu alalım. Geldim Walkout. Geldin yüz altı. Hollanda, Santrafor, Labort. iki bin beş yüzlük paket açacağım. İki tane paket açmış oluruz. Walkout'la bizi bir Neşelendirdin. Santrafor Cardiff. yüz iki Robinson. Sen kimsin? Boom dedik hocam. Sodomidi. Almanya. Sol orta. Hertha Berlin. yüz üçlük bu topçuları ben. Top bu da. Şu mu bilmiyorum. İkisine verelim hocam. iki yüz seksen beş oldu. Yaz bunlar hoca, yaz. Şimdi gelelim. Şöyle koyduk hocam. Ve yüz on dört Maldini hayırlı uğurlu olsun. yüz on üç yapmaz bizi tabii ki de. Ama max Maldini'miz olsun. Defansa koyalım. Çıktık yine bir ümitle yüz on ikiyiz, evet. Tabii ki de yüz on ikiyiz. Şimdi hocam size bana yorumlarda diyorsunuz ki işte bu kadar milyona bana şu oyuncuyu öner. İhtiyacı olanlar için ufak bir bilgilendirme. Oyundaki bütün yüz beş santraforlar topladım. Belirli kriterlerle ayırdım hocam. Mesela hızı yüzün altındakileri almadım. Zayıf ayağı üç olanları almadım. İlk santraforumuz Tim Kleindienst. Gördüğünüz gibi hocam hızı şutu yerinde, beşe beş ayakları var. Zaten buradan görebiliyorsunuz özelliklerini. Sert kafası tek var. Olsun, bir şey olmaz. bir doksan dört zaten, sert kafası olmazsa ayıp olurdu. elli milyon civarı piyasa değeri var. Uygun, makul bir santrafor. Şimdi diğerine geçelim. Şimdi hocam geldik Luis Openda'ya. En hızlı santrafor benim seçtiklerim arasından. Ek olarak dörde beş ayak. Gördüğünüz gibi yüz on dört şut, yüz sekiz dribbling. Plase Trivela çok iyi hocam. Zaten nitelikleri burada. bir yetmiş yedi boyu bir tık kısa kalabilir. Ama pivot santrafor yerine daha topla oynayan bir santrafor istiyorsanız çok uygun. Piyasa değeri de altmış milyon bandında. Bu da makul fiyatı alınabilir. Ve geldik benim favorime Anderson Talisca'ya. yüz on yedi şutla en yüksek şut puanına sahip santraforumuz. Sol ayağı beş, sağ ayağı dört. Geldik hocam. Plasesi var, füzecisi var, sert kafası var ve trivelası var. Bir santraforda olması gereken bütün özellikler var. Nitelikleri de burada gördüğünüz gibi. Ve geldik değerine. Değeri de seksen yedi milyon, seksen milyon bandında, bu bantlarda bulabilirsiniz. Şimdi hocam yine aynı testleri sunduk. yedi tane elenen futbolcumuz oldu. üç tane de size önereceğim futbolcu var. Bunların başında Lewandowski geliyor. beşe dört ayaklar. Aralarındaki en yüksek bitiriciliğe sahip yüz yirmi yedi bitiriciliği var. Buradan da yüz yirmi yedi görebiliyoruz. Geldik en can alıcı noktasına. Plase şut, sert kafa ve trivelası var. Ayrıyeten bütçe olarak da iki yüz elli milyon bandında bulabilirsiniz. Hocam geldik Del Piero'ya. beşe beş ayak. Zaten bitiriciliği, şut gücünü ve voley tek baz aldım. Özellikleri de plase şut. Bunları geçin. Füzeci ve oyun kurucu. Yani plase şut ve füzeci diyebiliriz. Bütçe olarak da iki yüz elli milyon bandında bulabilirsiniz. Ve tabii ki benim favorime geldik. beşe dört ayak Mario Gomez. Eyşan diyoruz biz ona tabii ki. Ek olarak plasesi var, sert kafası var. Transfer bütçesi olarak da yüz otuz milyon gibi çok makul bir fiyat alabiliyorsunuz. Geldik yüz yedilere, üç tane santrafor eledik. Kaldı üç tane santrafor. bir seksen yedi olmasından dolayı da şöyle ek olarak plasesi var, sert kafası var ve Trivelası var. Nitelikleri burada yüz on beş hızlanma çıtırdan iyidir hocam. Geldik transfer değeri olarak da üç yüz milyon gibi makul bir fiyata alabilirsiniz. Ve geldik bir diğer babaya, yüz yirmi dört hızla en hızlı santraforumuz bir yetmiş dört pırpırdır, koşar akar gider. Özellikleri yok. Piyasa değeri de üç yüz milyona rahat bir şekilde alabilirsiniz. Geldik benim favorime Andriy Shevchenko, dörde beş ayaklar, yüz yirmi iki şut aralarında en yüksek şut değerine sahip. Nitelikler burada görünüyor hocam. Becerilerde ilk defa denk geldik. Etkili sert serbest vuruş. Vurdum mu oturturum. Plase ve füzeci. bir seksen üç yetmiş iki kilo, bu da akar gider. Piyasa değeri olarak da dört yüz elli milyon dört yüz kırk milyona bulabilirsiniz. yüz sekizlerde tek bir baba var. Luis Hernandez. dörde beş ayaklar. Sert kafa Trivela. yüz yirmi dört driplingle topla adeta oynuyor. Değerleri de gayet yerine, yüz on sekiz hızlanması var çıtırından. Piyasa değeri olaraktan altı yüz yirmi altı yüz otuz milyona bulabilirsiniz. Son olarak babalarda es geçmeyelim. yüz dokuzlardan en beğendiğim fiyat performans olarak da en iyi kart. dörde beş ayak. bir seksen sekiz çıtırız. Harry Kane'iz. Plasemiz var, uzun pasçımız var, füzecimiz var, oyun kurucu, sert kafa ve trivelası var. Yani sadece bir santrafor değil, bir adeta bağlantı oyuncusu gibi. Geldik niteliklere, yüz on iki hızlanma, yüz otuz dört bitiricilik. Piyasa değeri de iki milyona rahat bir şekilde bulabilirsiniz. Hocam ikinci güne geldik, yetmiş iki genlik lig buldum. Acil bunu alayım. Kesin birazdan beni atarlar. Hadi ver bir şeyler. İngiltere diyorsun. Noni Madueke. Oğlum ben bunun için mi geliyorum buralara? Yani hedef ben miyim? bin sekiz yüz fiş. İşe yarar mı ki? Bugün zaten çok kısa, böyle dümenden aç çık. yüz dört yüz dokuz yapıştırdım. yüz altı yüz yedi ver be. Hatta Brandt ver, İskoçya. M D O Celtic yüz dört McGregor. yüz altı McGregor. yüz dört dedik, yüz altı çıktı be. Harbi mi diyorsun? Bunları da vereyim buradan. yetmiş beşi de verdik. Aldık daha doğrusu üç yüz seksen. yüz yedi Brandt. En mantıklısı bu ya. Başka da yok. Al çık babacım, al çık. Şöyle yüz sekiz. Şöyle yüz dokuz hocam. Babalar buraya geldik. Burada bize bir yani bunlar bir ver falan filan çekiyor bize. Şu dayı da unuttuk, bunu da bir verelim. beş bine bunu açacağım ya. Bu sanki çok da tatmin edici gelmedi alttaki. Hani Totti'den ne verebilirsin gibisinden. Uf. Of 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 babam of. Ama otuz almak daha mantıklı. Aa, satılabilir la bunlar. Al çık o zaman baba. Ne bekliyorsun? Hadi maksimum kaç olsun? elli altı milyon. Of, elli sekize veririm ben be. Tok satıcı hesabı. elli sekiz baba. Tadic on sekiz milyon. Diğer adam nerede? Her türlü bu daha iyi hocam. Şöyle yüzde elli ile denedim. Yüksek ihtimal olmayacak ama ve lakin şimdilik bunu kadroya entegre edelim o kadar. Hocam Masçan'ı demişken imdadımıza yetiştiler. Seçmediyseniz Inferno'yu seçin. Aqua hala da şurada bir yerde tıkalı kalmış Aqua. Julian Brandt yüz on. Hocam dribbling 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 olur be. yüz yedi oyuncu da kattık kadromuza. Bir tane daha yüz altıdan kurtulmuş olduk. Tabi Petit Baba'yı seviyoruz hocam ama olsun. Petit Baba'yı sevsek de olsun hocam. Burada kalsın. Artık diğer oyuncularımızı da yüz altıdan çıkarmaya bakacağız hocam.
Tadic'imiz olsun, Fofana, Camavinga, Koeman, Inigo kalecimiz, yani herkes hemen hemen. Satışımızı yaptık. elli iki milyon, yavaş yavaş parayı da yükseltmiş oluyoruz bir fiil. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Çok ucundayız yüz on üç olup olmamak arasında. Yavaş yavaş gelişiyoruz. Bir tane oyuncu ekledik kadromuza. Devamı gelsin istiyorsanız like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.